Problemi, ay buradaki kilit noktayı kimse anlamıyor. Ali Fatma hoş geldin. Ha, kimisi sohbet muhabbete geliyor. Aha. Kimisi sohbet muhabbete geliyor. Bu kralı yakalayınca da hiçbir sikim ödemiyor. Ne bileyim, içimden nah çekmek geldi Sercan. <laughs> Çok fazla sorgulama. Aha. Bir tane daha atarsan güzel olur. İşte bak mesela Burcu da öyle oynamıyormuş ama mesela sohbet için geliyor buraya. Ben insanların şeyini şey yapmıyorum. Herkesin hayatına kimse karışamaz ha. Aha güzel. Torun vallahi bir... Aha güzel. Şans var bugün. Bugün bir şans var. Allah Allah. Güzel. Chat bir ödeme daha geliyor. Ananı sikeyim güzel. Ya bana şöyle paranın altına kal diye falan beddualar etmeyin arkadaşlar. Tutuyor sonra çok seviniyorum bak, yapmayın böyle şeyler. Aha güzel. Abi on spinde iki tane atarsa on x'teyiz bu arada. Çok güzel. Laşkorum Emrem hoş geldin. Ne haber bebeğim? Ay bir tane sekize bir, sekize bir sığar, net sığar bak. sekize bir abi. <laughs> Az önce boyuna max mı aldın? Sen şaka yapıyorsun.
Lütfen on x'te güzel bir şey öde bana. Lütfen. Piç etme sakın çarpanları. Şeyi. Pardon, on x'i. Konuşamadım. Aha buraya gel işte. Gel. Kaç? Tamam. yetmiş beş bin tertemiz amına koyayım. Tertemiz. Devam. otuz bin. Tamam. Allah'ım geldi ödeme ya. Çok güzelsin. Of yüz beş. Tertemiz. Ananı sikeyim, ne bereketli geldin lan. Ne bereketli geldin amına koyayım. Bu kadar ya. Bu kadar. <laughs> Lan lan ananı s- <laughs> Götüm acıdı. Götüm acıdı. Rüyadam hoş geldin. yedi betten otuz beş K tertemiz. Sibel'im hoş geldin dedim mi hayatım sana? Insta beğene beğene engelledi. Abi düşüyordum yere, götümün üstüne götüm acıdı. <laughs> Götüm acıdı. Vallahi düştüm ya. Zekat ver bugün. Ben de açık değil şu an Instagram Fuat, o yüzden.